Onlar bir çift gibi yaşıyorlardı ama aralarında resmi bir ilişki yoktu. Adam kadını derinden seviyordu fakat aralarındaki sınırı asla aşmadılar. Çünkü adam kanserdi ve fazla zamanı kalmamıştı. Bir gün kadın koltukta hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Adam her zamanki gibi onu teselli etti. Kadın aniden ona "Senin için ne yapmamı istersin?" diye sordu. Adam ise ona iyi bir adamla evlenmesini dilediğini söyledi. Kadın adamın şartlarına uygun olarak bir diş hekimi sevgili buldu. Adam bu haberi duyduğunda banyoya gizlenip sessizce ağladı. Hastalığı yüzünden "Seni seviyorum" sözünü söyleyemedi. Tek yapabildiği sevdiği kadını başkasına itmekti. Hatta kendi isteğiyle ikisini yemeğe davet etti. Fazla mesai bahanesiyle onları yalnız bıraktı. Fakat dışarı çıkar çıkmaz şiddetli bir baş ağrısı yakaladı ve yere yığıldı. İçgüdüsel olarak arkasına baktı. Kadının hastalığını öğrenmesinden korkuyordu. Çok geçmeden kadın eve döndü. Adam yemek çubuklarını ustaca bıraktı. Kadının dişçiyle olan ilişkisi giderek ilerledi. Kadının dişçi tarafından öpüldüğünü duyduğunda adam dalgınlaştı ve yanlışlıkla şarap kadehini kırdı. Buna hazırlıklı olsa da kalbi hala acıyla doluydu. Eğer hasta olmasaydı o "seni seviyorum" cümlesi çoktan haykırılmış olurdu. Bir gün dişçi kadına evlenme teklif ettiğini söyledi. Kadın adamın da gelinlik denemeye gitmesini istedi. Adamın sevdiği kadın gelinlik giymişti ama başkasıyla evlenecekti. Adam gözyaşlarını tutarak sadece "Çok güzel olmuş" diyebildi. Kadın ısrar etti. Adam da takım elbise giydi. Yan yana durup yalnızca kendilerine ait düğün fotoğrafları çektiler. Adam takım elbisesini çıkarırken sessizce ağladı. Ne çok isterdi damat olmayı ama gerçek hayalini paramparça etti. Kadın ona yemek hazırladı. Adam telefonuna defalarca "Seni seviyorum" yazdı ama her seferinde sildi. Hastalığının acısı konuşmasına engel oluyordu. O gece sessizce beraber vakit geçirdiler. Ertesi gün adam kadını bir kardeş gibi düğününe götürdü. Arkasını döner dönmez gözlerinden yaşlar süzüldü. Adam öldükten sonra kadın gerçeği öğrendi. Çünkü adamın kıyafetinde bulduğu vitamin aslında ileri evre kanser ilacıydı. Doktor bunu doğruladığında kadın yıkıldı. O gün ona "Senin için ne yapayım?" diye sorduğunda eğer adam "Benimle evlen" deseydi kadın hiç düşünmeden kabul edecekti. Ama adam "İyi bir adamla evlen" demişti. Kadın adamın akşam yemeğinde yere yığıldığını görmüştü. Onu gizlice takip etmiş, kalbinden yemin etmişti. Adam arkasına dönseydi ona koşup sarılacaktı. Adam düğün fotoğraflarında gizlice ağlarken kadın da fotoğraflara bakıp sessizce gözyaşı döküyordu. O akşam yemekte sevgisini sayısız kez itiraf etmek istedi ama boğazına düğümlenen gözyaşları izin vermedi. Düğün günü bile gözleri hep adamın üzerindeydi. Her gece onun mesajlarını dinlerken ağlıyordu. Adam öldükten sonra kadın da onun peşinden gitti. Hayatta birbirlerini defalarca kaçırmışlardı ama bu kez artık onları ayıracak hiçbir şey kalmamıştı. Siz hiç söyleyemediğiniz bir "seni seviyorum" yüzünden pişman oldunuz mu? Yorumlara yazın ve kanala abone olmayı unutmayın.